Saadet Partimizin Reyhanlı altıncı Olağan İlçe Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve Saadet Partimizin Genel İdare
Saadet Partisi Reyhanlı altıncı Olağan Kongresi büyük bir coşku ve yoğun katılımla gerçekleşti.
İşte affola.
Kongreye Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, İl Başkanı Mustafa Eye, Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili İsmet Tokdemir, AK Parti Reyhanlı İlçe Başkanı Mehmet Yumuşak başta olmak üzere siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı.
Katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
İstiklal Marşı ile başlayan kongrede faaliyet ve mali raporlar okunarak ibra edildi. Ardından kısa bir konuşma yapan C H P Milletvekili İsmet Tokdemir ülke gündemine değindi.
En derin sevgilerimle. Bugün ülkemizin içindeki durumu eskiden mecliste konuşuyorduk. Her platformda konuşuyorduk. Bu gelen tehlikenin, bu ekonomik buhranın gelişini üzülerek sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ama bugün bu sıkıntıları her birey kendi evinde, kendi iş yerinde yaşıyor.
Ama fazla ortam germesin.
AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Yumuşak, Büyükşehir'e hizmet etmeye davet etti.
Normalde sıcak çok güzel konuşmalar yapıldı. Yapılan konuşmalardan dolayı ben konuşmacı başta Sayın Vekilimize ve Saadet Partisi'nin yönetici kadrosuna teşekkür ediyorum. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Büyükşehir, Büyükşehir'e özellikle hizmet yapmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için. Ben de sıcak bir sıkıntı olmasın diye. Sözlerimi burada bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Necmettin Çalışkan ise Reyhanlı'nın önemine ve misafirperverliğine dikkat çekti.
Ticaret Odası Başkanımıza ve teşkilat mensuplarımıza hoş geldiniz diyorum. Rabbim kongremizi hayırlara vesile eylesin. Reyhanlı sadece Hatay'da değil, Türkiye'de müstesna bir yer. Bunu da bugün bu salonda bir kez daha gösterdi. Hemen herkes, özellikle yaşı belli noktanın üzerinde olan çok iyi bilir ki Reyhanlı Türkiye'nin her noktasında misafirperverliğiyle bilinen ender yerleşim yerlerinden birisidir.
Konuşmaların ardından tek listeyle gidilen seçimde mevcut başkan İbrahim Göçmez güven tazeleyerek yeniden seçildi.